Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Pixels'ta bekleyen al geldi ve artık Pixels'ta airdrop geldi ve airdrop görevleri var. Şu an için girmediyseniz arkadaşlar oyuna aşağıdaki referans linkimi kullanıp girebilirsiniz. Hem de bana da destek olmuş olursunuz. Pixels'ta küçük de olsa bir airdrop almak yeni başlayanlar için bile çok kolay arkadaşlar. Bunu nasıl anlatacağım? Bunu şöyle anlatacağım arkadaşlar. Pixels'ta dashboard kısmına girdiğiniz zaman aşağı koyduğum referans koduyla lütfen girmeyi unutmayalım arkadaşlar. Öncelikle oyundan da ücretsiz bir şekilde de kazanç elde edebiliyor ama nasıl? Çekiminiz biraz zorlaşıyor. İçeride parayı biriktirip VIP alıp yapabilirsiniz bunu. Hani sonrasında VIP alıp bedavaya getirebilirsiniz VIP'i ve VIP olursanız da 12 gün 13 gün ROI'si var ve günlük 3 dolar bırakıyor. Ama onun haricinde airdrop'tan bahsedeceğim. Pixels bugün daha yeni sabah kaçta 7 gibi 8 gibi, yani 2 saat önce bu videoyu yayınlamadan önce airdrop paylaştı ve airdrop'ta küçük airdrop'ları görev yaparak da kazanabileceksiniz. Burada arkadaşlar oyuna girdiğinizde sadece sosyal hesaplarınızı bağlayarak bile airdrop alabileceksiniz. Mesela arkadaşlar burada oyuna girdiniz. Bizim kodla üye oldunuz. İlk görevleri yaparsanız da bir küçük airdrop veriyor. Yani bu ne kadar verecek? Sıralamaya göre verecek arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dashboard'a girdiniz. Dashboard'a girdikten sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen dashboard'da bu kısım açılacak. Bu kısım diye özür diliyorum. Bu kısım ve buradan arkadaşlar contest diyeceksiniz. Contest dedikten sonra burada airdrop 2 kısmına giriyorsunuz. Airdrop 1'i önceden oynayanlar kazandı. Burada görevler var. Mesela Barney Borno görevini yap. Bu ilk görev arkadaşlar. Hemen 250 puan veriyor. Burada diyor ki Rainbow görevi yap. 6 level yap diyor. Sunshine Rainbow. Kolay. Hemen 250 puan veriyor. Barbecue görevini yap diyor. Hemen 250 puan veriyor. Karens görevini yap diyor. Bu görev de kolay. 250 puan diyor. Mesela burada Geos görevini yap diyor. Bunlar küçük puanlar arkadaşlar ve görevler çok kolay yapılıyor. Discord'a katılırsanız, görevleri yapmayı bilmiyorsanız Discord'dakiler de size yardımcı olur. Mesela Twitter bağla diyor. 750 puan. Tweet at diyor. Bizimle ilgili 1000 puan arkadaşlar. Bayağı iyi puanlar. Bu Land Owner, bu biraz zor. Mesela diyor ki Farm'da 8 level oldu diyor. Hemen 300 puanını alıyorsun. Miner'da 8 level oldu diyor. Hemen para alıyorsun. Arıcılıkta yap diyor. Hemen puan alıyorsun. Ek toplayarak arkadaşlar puan al diyor. Bunlar kolay. Grumpkin'lere ek diyor. Bunlar da arkadaşlar top oynamamız lazım. Top 1000'e bu. Burada arkadaşlar top 10.000'e verdiği puan ve top burada arkadaşlar 100'e verdiği puan. Bunlar biraz zor açıkça söylemek gerekirse. Ama bazılarını yapabilirsiniz. Hani birine fokuslanırsanız yapabilirsiniz. Bu arada BC alırsanız geri gidiyor mu bilmiyorum. Ben onu deneyeceğim. Hani BC alırsak geri gidiyor mu? Gitmiyor mu? Onu da test etmek için bunları yaptım mesela Wax'ları. Geri gitmiyorsa çok iyi. Burada belli başlı görevler var. Bu sondaki görevler zor ama ilk görevleri yaparak da küçük de olsa bir airdrop alabileceksiniz arkadaşlar. Ranklar saatlik olarak güncellenir diyor. Ve arkadaşlar boost'unuzda oyunda yaptığınız görevler replication puanına göre alabiliyorsunuz. Hani bu da böyle bir olay. Hani airdrop ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Zaten Pixels yazalım şuraya, hemen girelim.
Airdrop'u da burada açıklamışlardı. Bunu sizlere anlatayım ben hemen hızlıca. Şimdi burada Pixels hazır mısınız diyor. Görevleri yapacağız arkadaşlar. Ve zaten Dungeon modda gelecek demişlerdi. Bunlardan da bahsetmişlerdi. Görevleri burada vermişler. Zaten ben de birkaçını tamamladım. Hatta tamamlamaya da devam ediyorum. Burada arkadaşlar şimdi arıcılığı fullledim. İnşallah bejler gitmiyorsa arıcılığı bırakacağım. Şimdi taşçılığı yapacağım. Taşçılığı yaptıktan sonra burada yumurtacılığı yapacağım arkadaşlar. Sonra Grumpkin'ciliği gibi yapacağım arkadaşlar. Tweet de attım, bunu saymadı. Şimdi odunculukla uğraşıyorum. Odunculukta bütün odamdaki odunları kestim. Bu arada arkadaşlar landimiz 11.58. Buna da önceki videolardan gelebilir. VIP nasıl satın alınır, neler yapılabilir hepsine bakabilirsiniz dostlar. 11.57'de bir Türk kardeşimizden de ona da katılabilirsiniz. Mesela görevleri nasıl yapıyoruz onlardan bahsedeyim. Şimdi tek tek bahsediyorum. Bu zaten bu ilk iki satırın görevlerini söylemiştim. Arıcılık görevi burada 8 level yapmam lazım. Benim arıcılık 8 değil. Benim arıcılık 6 level. Bunu 8'e kasacağım. Hem de 8'e kasarken de Wax çıkarttığım için Wax görevlerini de yapmış olacağım. Bu arada bu görev yerine yeni görevler de eklenecek. Yani sadece bunlarla bitmeyecek. Silk Suluk falan da eklenir diye düşünüyorum. Bizim adamızda da Silk Suluk var. Bu arada bizim adamız ve yan adaya da uğrayabilirsiniz. O da bir Türk land'de arkadaşlar. Aynı zamanda mesela demiş ki bunları ek veya işte 8 level odunculuk yap demiş. Mesela benim odunculuğum kaç level arkadaşlar? Burada ben göstereyim hemen. Ağaç var, 6 level 8'e olmaya başlıyoruz arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz. Grumpkin görevleri var. Burada yumurtacılık görevleri var. İşte taş toplama görevleri var gibi bunların hepsini oyun içinde yapabiliyorsunuz. Zaten Discord'umuza gelirseniz hemen şöyle göstereyim sizlere. Discord'umuza geldiğiniz zaman burada Pixels Land odasında burada hemen görebilirsiniz. Burada hemen herkes yardımcı oluyor. Herhangi bir soru sorarsanız hemen 5-10 dakika içinde bile değil 1-2 dakika içinde aktif bir saatse döneceklerdir arkadaşlar. Yani oyunda oynuyorum, aynı zamanda airdrop'tan değil de sadece oyunu oynayarak da paralar kazanabilirsiniz. ROI'si 12 gün oyunun. Aynı zamanda VIP 3 aylık alıyorsunuz. Hani 12 günde 15 günde ROI çıkarsanız bile paranızı 6x yapıyor. Berry tokeni şu an uçuyor. Hani Berry tokenin şu an uçmasının nedeni de bu etkinliğin gelmesi. Herkes berry'lerini yakıyor. Ve bu gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Etkinlik karşısında ne dağıtacaklar arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Burada mesela 1000 berry'nin fiyatı ne olmuş? 1.03 olmuş. Artmış bugün. Etkinlik karşılığında bize bu oyunun normal tokeni Berry. Ekstra çıkacak olan token de Pixels arkadaşlar. Pixel. Pixel token çıkartacaklar. Bu Axie Infinity'deki gibi. Biri SLP gibi düşün. Birini Ax token düşün. Bu Pixel token çok değerli olacak arkadaşlar. O yüzden airdrop'ta bunları dağıtacaklar ve para bu Pixel token'in fiyatı çok üstlere gidebilir. Oyun şu an zaten Play to Earn dünyasında en çok aktif oynanan oyunlarda birinci sırada. Çünkü çok kullanıcısı var. Hani oyun bir de tarla oyunu, her yaştan kitleye hitap ettiği için bence yapılabilir gibi duruyor. Bir arkadaş ne yazmış? Burada maliyet hesaplamış ve maliyeti de bize hani enerji maliyeti bile hesaplamışlar dostlar. Hani videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Siz de hala geç kalmadıysanız arkadaşlar airdrop'a katılma fırsatınız var. Hani airdrop'ta alabilirsiniz. Zaten Medium'da da paylaşmışlar. İstiyorsanız size de oradan detaylı bir okuyayım son olarak. Sonrasında katılabilirsiniz.
Pixels Airdrop 2 diyor. Bu Airdrop 2 dersek ne oluyor? Direkt oyuna mı giriyor? Bakalım. Contest kısmını atıyor. Tamam, bizi görev kısmı atıyor. Burada medium paylaşmışlardı. Kaç kişinin vesaire ödül alacağını. Onlara da bakalım hemen. Bu arada puan da önemli. 500 replication puanınız olması lazımmış ödül alabilmek için. 1000 pardon. 1000'i de yapmak çok kolay. Bir tane VIP alsanız veya görevleri yapsanız olabilir arkadaşlar. Burada her şey airdrop'u oynadan bahsetmişti 2.0'da. Nasıl katılınıyor? Bu ranking'den bahsetmişler. Rozetlerden bahsetmişler. 2 hafta boyunca açık olacak bu etkinlik. Yeni rozetler eklenecekmiş ve liderlik tablosundaki ilk 7000 oyuncu Pixels Airdrop'una katılmaya hak kazanacak. Yani siz 7000'e giremezseniz alamazsınız ama dediğim gibi oyuna başladınız. Bir şeyler yaptınız. Hızlıca yatırıp biraz daha enerji alabilirseniz olabilir. Puanı 3000'in üzerinde olan 1000 oyuncuya da Pixels token vereceklermiş arkadaşlar. Rastgele seçilecekmiş. Yani şöyle üzülmeyin. Hani diyelim ki ben ilk 7000'e giremedim. Ama puanım 3000'in üzerindeyse sen de alabileceksin. Hani bu da puanı 3000'de yapmak ne kadar kolay. Hemen, hemen buradan 250, buradan 250 alıyorsun 500. Buradan 250 aldın. Buradan 250 aldın 1000 puan. Buradan zaten 750 aldım 1750, 2750. Bir tane de şu görevi yaptın 3000 direkt olabiliyorsunuz. Burada da çekiliş de verecekler arkadaşlar. Aynı zamanda itibar puanınız da ne kadar yüksek olursa o kadar fazla alabileceksiniz arkadaşlar. Ve burada ne olacak? Arkadaşlarınıza önerme kısmı da olacak. Hani Pixels Airdrop ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi de sizlere ilettim. Çok hızlı bir video çektim. Yeni güncellemeler gelebilir ama şöyle bir avantaj var. Sürekli yeni görevler gelecek. Yeni başladıysanız da bile o yeni görevleri kovalayarak rozetler gitmiyorsa eğer ki diyecektim ki benim rozetlerim gitmiş mi? Rozetler gidiyor muymuş? Hemen öğreneceğiz şimdi bir F5'te. Atıyorum F5. Rozetler gidiyor mu ona bakacağım. Hayır gitmemiş, pardon. Burada niye böyle gözüküyor? Bu eski açık kalan arkadaşlar. Daha gitmemiş. Hani bunu da Discord'dan bilgilendirebilirim sizlere. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bizim referans linkiyle katılmayı da unutmayın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Discord'da da katılın kesinlikle, sorularınızı sorun. Bay bay.